Aba ismi, kökleri Orta Asya'nın bozkırlarından günümüzün modern şehirlerine kadar uzanan, hem kültürel hem de psikolojik olarak saygının ve asaletin sembolü olan nadir isimlerden biridir. İsmin anlamı saygıdeğer, saygıya layık kişi olarak geçse de, bazı Türk boylarında ana, abla, bazılarında ise baba anlamında da kullanılır. Bu çoklu anlam, Aba ismini taşıyan bir bilinçte, hem koruyuculuk hem de rehberlik, hem anaçlık hem de babacanlık enerjilerini bir arada taşır. Aba isminin kökeni, Türk topluluklarının aile ve toplum yapısındaki en temel taşıyıcılardan birini temsil eder. Bir ailede aba denildiğinde, herkesin saygı duyduğu, danıştığı, fikirlerini önemsediği ve yanında huzur bulduğu kişi akla gelir. Dolayısıyla bu ismin enerjisi, taşıyıcısına hem doğal bir liderlik hem de toplumsal bir saygınlık armağan eder. Yaratılış esması olarak El-Mütekebbir, büyüklük sahibi, azametli, yüceliğiyle öne çıkan Aba isminin anlamıyla derin bir uyum içindedir. El-Mütekebbir esması, hem varoluşun yüceliğini hem de kişinin kendi değerini, saygınlığını ve içsel büyüklüğünü fark etmesine yardımcı olur. Aba ismini taşıyan bir bilinç, bu esmayı zikrettiğinde toplum içinde doğal bir otorite, güven ve saygınlık kazanır. Bu esmanın titreşimi, Aba'nın karakterinde sağlamlık, vakar, kendine güven ve başkalarına ilham olma potansiyelini artırır. Uğurlu taşı Onyx'tir. Onyx taşı, özellikle kalp ve timus bezi yakınında taşındığında, ruhsal güç, koruma ve kararlılık verir. Onyx, tarih boyunca liderlerin ve koruyucuların taşı olarak bilinir. Negatif enerjilere karşı güçlü bir kalkan oluşturur. Kişiye psikolojik dayanıklılık kazandırır. Bilimsel olarak da onyx taşı, elektromanyetik alanı stabilize ettiği ve özgüveni artırdığı için önerilir. Aba ismini taşıyan biri için onyx, hem zor zamanlarda direnç, hem de toplumsal ilişkilerde güçlü bir duruş sağlar. Uğurlu günü cumartesidir. Cumartesi, Satürn'ün günü olarak bilinir. Disiplin, kararlılık, uzun vadeli planlar ve toplumsal sorumluluklarla ilişkilendirilir. Aba ismini taşıyanlar için cumartesi, yeni projelere başlamak, önemli kararlar almak ve aileyle vakit geçirmek için en bereketli gündür. Bu günün enerjisi, Aba'ya sabır ve düzen kazandırır. Uğurlu rengi laciverttir. Lacivert, derinliğin, otoritenin, güvenin ve bilgelik enerjisinin rengidir. Aba'nın hayatında lacivert rengin ağırlıkta olması, ona hem içsel bir huzur hem de toplumsal saygınlık kazandırır. Renk psikolojisine göre lacivert, güven ve otoriteyi vurgular. Aba'nın bulunduğu ortamda herkes onun görüşlerine değer verir. Uğurlu kokusu sandal ağacıdır. Sandal ağacı kokusu, hem zihni hem de ruhu sakinleştirici etkisiyle bilinir.
Düzenli olarak sandal ağacı kullanmak, Aba'nın enerjisini dengeler ve ona içsel bir huzur verir. Özellikle meditasyon, dua veya önemli karar anlarında sandal ağacı koklamak, Aba'nın ruhunu güçlendirir, ona berraklık ve kararlılık kazandırır. Uğurlu sayısı 8'dir. 8 rakamı, numerolojide güç, bolluk, istikrar ve liderliğin sembolüdür. Aba'nın hayatında güçlü ilişkiler kurmak, toplumsal anlamda söz sahibi olmak ve kalıcı başarılar elde etmek çok önemlidir. 8. Hem maddi hem de manevi anlamda bolluğu ve saygınlığı simgeler. Uğurlu bitkisi adaçayıdır. Adaçayı, hem arındırıcı hem de koruyucu özellikleriyle bilinir. Adaçayı çayı içmek, tütsü olarak yakmak veya evde adaçayı bulundurmak, abanın enerjisini temizler, ruhunu güçlendirir ve ona pozitif bir alan açar. Adaçayı, özellikle toplumsal ilişkilerde huzur ve denge sağlar. Uğurlu frekansı 852 Hz'dir. 852 Hz frekansı, ruhsal arınma, sezgi ve liderlik enerjisini yükselten bir titreşimdir. Bu frekansta müzik dinlemek, abanın ruhunu arındırır, sezgisel gücünü ve toplumsal etkisini artırır. Özellikle meditasyon veya tefekkür anlarında 852 Hz frekansında müzik dinlemek, abanın enerjisini ve otoritesini güçlendirir. Uğurlu mantrası ise ABA'dır. Her sabah ve akşam, ABA, ABA, ABA diye kendi ismini bir mantra gibi tekrarlaması, isminin taşıdığı saygınlık, liderlik, güç ve koruyuculuk enerjisini bilinçaltına kodlar. Mantra tekrarları, bilimsel olarak da zihni sakinleştirir. Beyin dalgalarını düzenler ve odaklanmayı kolaylaştırır. Aba ismini taşıyan bir bilincin yaşamı, tıpkı bir ailenin temel direği gibi, hem çevresine koruyucu bir kalkan olur, hem de topluma rehberlik eder. Çocukluk dönemi genellikle olgun, sorumluluk sahibi ve dikkatli geçer. Aba, aile içinde liderlik vasfı taşır. Kardeşlere örnek olur. Büyüklerin yanında güvenilir bir duruş sergiler. Okul yıllarında arkadaşları arasında uzlaştırıcı, akıl danışılan ve çözüm üreten bir rol üstlenir. Öğretmenleri onu disiplinli, ciddi ve güvenilir olarak tanımlar. Aba'nın içindeki liderlik ve saygı enerjisi, çevresinde hızla kabul görür. İsmin kökeni, Türk boylarında hem ana, hem baba, hem de abla anlamında kullanılır. Bu çoklu anlam, abanın hem dişil hem de eril güçleri dengede taşımasına olanak tanır. Aba, bir toplumda saygının, bilgelik ve rehberliğin sembolüdür. Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan kültürel mirasta, aba figürü her zaman topluluğun en saygı duyulan, en danışılan ve en güvenilen kişisi olmuştur. Anadolu'da aba denildiğinde, köyün en yaşlı kadını ya da en bilge erkeği akla gelir. Herkes onun sözünü dinler, fikirlerine başvurur. Sosyal enerji bakımından, aba ismini taşıyan kişiler bulundukları ortamda doğal bir otorite ve güven kaynağıdır. İnsanlarla ilişkilerinde saygılı, Adil ve koruyucu olurlar. Kolayca empati kurar, başkalarının dertlerini dinler, çözüm üretir ve uzlaştırıcı bir rol üstlenir. Zaman zaman fazla sorumluluk alabilir. Başkalarının yükünü kendi sırtında hissedebilir. Grup çalışmalarında ve toplumsal alanlarda rehberlik eden, liderlik yapan ve düzen kuran bir figür olur. Aba'nın olduğu ortamda insanlar, kendilerini daha huzurlu ve güvende hissederler. Psikolojik olarak, Aba'nın en güçlü yanı dayanıklılığı ve bilgelik kapasitesidir. Hayatında sık sık büyük sorumluluklar üstlenir. Zorluklara göğüs gerer ve çevresine güven verir. Zorlukları birer sınav olarak görür ve her seferinde daha güçlü ve olgun çıkar. Ancak zaman zaman fazla yüklenebilir. Başkalarının sorunlarını kendi sorunu gibi hissedebilir. Kendi iç dünyasında dengeyi bulmak, hem koruyuculuğu hem de özgürlüğü birlikte yaşamak önemlidir. Aba'nın ruhunda hem güç hem de hassasiyet vardır. Dışarıdan bakıldığında sağlam ve dirençli görünse de, iç dünyasında derin bir empati ve anlayış taşır. Kültürel olarak, Aba ismi Türk toplumunda hem geleneksel hem de modern bir semboldür. Edebiyatta, destanlarda ve sosyal yaşamda Aba, koruyuculuk, liderlik, bilgelik ve saygınlığın ifadesidir. Abayı taşıyan kişilerin hayatında toplumsal değerler, aile bağları ve manevi arayışlar önemli bir yere sahiptir. Sanat, müzik, edebiyat ve toplumsal organizasyonlar Aba'nın kalbinde özel bir yer tutar. Numerolojik olarak, Aba ismi harflerinin toplam değeri 8'e karşılık gelir. 8 rakamı, güç, bolluk, liderlik ve kalıcılık demektir. Hayatında yeni projeler başlatmak, güçlü ilişkiler kurmak ve başkalarına ilham vermek, Aba'nın kaderinin ana temasını oluşturur. Ancak bu enerjinin aşırıya kaçması halinde, aşırı sorumluluk alma ve yorgunluk gibi gölgeler ortaya çıkabilir. Dengeyi bulmak, hem liderliği hem de içsel huzuru sağlamak önemlidir. Harflerin sembolik anlamı ise Aba'nın karakterini şekillendirir. A harfi, başlangıç, liderlik ve kendine güven. B harfi, denge, koruyuculuk ve sağlamlık. A harfi tekrarında ise liderliğin iki katı vurgulanır. Bu harflerin birleşimiyle Aba, hem güçlü hem de dengeli, hem lider hem de koruyucu bir enerjiye sahip olur. Eğer isminin harflerinden biri değişseydi, örneğin abla olsaydı, enerji daha dişil, daha şefkatli ve koruyucu bir hale bürünürdü. Aba ise hem eril hem de dişil gücü bir arada temsil eder. Aba'nın hayatındaki önemli dönüm noktaları genellikle büyük sorumluluklar almak, toplumsal rol üstlenmek ve zorlu sınavlarla yüzleşmekle ilgilidir.
Ailede, arkadaşlarda ya da kariyerde yaşanan büyük değişimler, onun karakterinin daha da olgunlaşmasına neden olur. En büyük sınavı ise, başkalarının sorunlarını taşırken kendi ihtiyaçlarını da gözetebilmek, fazla yüklenmeden dengeyi bulmak ve içsel gücünü sevgiyle birleştirebilmek olacaktır. Kariyerinde ya da sosyal yaşamında, rehberlik, organizasyon, eğitim, toplumsal gelişim ya da insan ilişkileriyle ilgili alanlarda başarılı olma potansiyeli çok yüksektir. Zaman zaman fazla sorumluluk alabilir. Ancak iç sesini dinlediğinde genellikle doğru yolu bulur. Ruhsal gelişiminde koruyuculuk ve bilgelik teması çok belirgindir. İnsanlara ilham vermek, destek olmak, onların hayatlarına güven ve huzur katmak, Aba'nın ruhunu besler. Meditasyon, doğa yürüyüşleri, sanatsal ve bilimsel aktiviteler onun ruhuna iyi gelir. Oniks taşını kalbine yakın taşımak, sandal ağacı koklamak, 852 Hz frekansında müzik dinlemek ve ismini mantra olarak tekrarlamak, onun ruhsal bütünlüğünü ve iç huzurunu artırır. Hayatında zaman zaman fazla sorumluluk alabilir, yorgun ya da yalnız hissedebilir. Ancak bu güç, aynı zamanda onun en büyük avantajıdır. Çünkü başkalarının göremediği sorunları çözebilir, başkalarının cesaret edemediği liderliği üstlenebilir. Kendi duygularını ve başkalarının duygularını anlamakta, empati kurmakta eşsiz bir yeteneğe sahiptir. Zaman zaman yalnız, yorgun ya da stresli hissetse de, içindeki liderlik ve koruyuculuk gücüyle yeniden ayağa kalkar. Onun hayatında en önemli tema, hem kendine hem de başkalarına güç, bilgelik ve saygınlık sunmaktır. Sonuç olarak, Aba ismiyle dünyaya gelen kişi, koruyuculuk, liderlik, bilgelik, güç, saygınlık ve ilham enerjisini taşıyan, insanlara güven ve huzur veren özel bir ruhtur. Hayat yolculuğu boyunca hem kendi iç dünyasında hem de çevresinde denge, güven ve saygınlık yaratır. İlişkilerinde empati ve rehberlikle köprüler kurar. Zaman zaman zorluklarla karşılaşsa da, isminin ve ruhunun enerjisiyle her zaman yeniden doğar, yeniden güçlenir. İsminin ve taşıdığı anlamların gücüyle, hem kendi hayatında hem de başkalarının hayatında kalıcı güç, bilgelik ve saygı bırakır. Aba, yalnızca bir isim değil, bir yaşam felsefesi, bir bilgelik ve bir liderlik kaynağıdır.